Merhaba, bugün Deneyap Kart'ın kutusunu açacağız birlikte. Kutuyu açtığımızda karşımıza bir tane kullanıcı kılavuzu geliyor. Ve ardından bir tane Deneyap Kart çıkıyor. Deneyap Kart üzerinde dahili mikrofon, I M U sensörü var. Aynı zamanda burada bir dahili buton ve R G B'si bulunmakta. Şöyle bakıyorum, yirmi dört tane G P I O girişi var. Aynı zamanda arka tarafında bir kamera konnektörü mevcut. Yine bu tarafında özellikle lipo bataryaları rahatlıkla bağlamanızı sağlamak için bir lipo batarya konnektörü. Burada da bir I kare C bağlantısı sağlamak için özel bir konnektör koyulmuş. Bu kart E S P otuz iki tabanlı geliştirilmiş bir kart. Wi-Fi ve Bluetooth'la haberleşme sağlayabilirsiniz. Bir diğer kartımızsa yine kutumuzun içinde gördüğünüz gibi Deneyap kamera. Deneyap kamera kartı üzerinde kızılötesi filtreye sahip lensle iki megapiksellik bir kamera bulunmakta. Burada görmüş olduğumuz konnektör vasıtasıyla Deneyap karta bağlayabiliyoruz. Tabi bunu bağlayabilmek için neye ihtiyacımız var? Bağlantı kablomuz. İçinden otuz santimlik bir F P C kablo çıkıyor. Hemen kabloyu da birlikte açalım. Görmüş olduğunuz gibi gayet esnek yirmi dört pinlik bir kamera bağlantı kablosu. Ve son olarak kutumuzun içinden bir de U S B kablo çıkıyor. Kutu içeriğimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi size kamera bağlantı kablosunun nasıl takılacağını göstereyim. Konnektörümüzü açıyoruz. Şu şekilde konnektörümüz tırnak yardımıyla çok kolay bir şekilde açılabiliyor. Mavi kısımlar bize bakacak şekilde kabloyu konnektörün içine yerleştirip hemen klipsinden kapatıyoruz. Ve bu şekilde sağlam bir bağlantı elde ediyoruz. Diğer ucunu ise Deneyap kameramızın ön tarafında zaten konnektöre kameramız bağlı. Arka tarafında kamera bağlantı kablosunun takılması için bir konnektörümüz daha bulunmakta. Yine aynı şekilde bunu klipsinden açıyoruz. Konnektörümüzün renkli kısmı bize bakacak, pinleri de devreye bakacak şekilde konnektörün içine bağlantı kablomuzu yerleştiriyoruz bu şekilde. Ve ardından klipsimizi üstüne hafifçe basarak bağlantımızı sağlıyoruz. Evet, kablomuzu işte bu şekilde bağladık. Şu an Deneyap kamerayla Deneyap kartımız birbirine bağlanmış durumda. Kutuyla birlikte aslında bir uygulama yüklü geliyor Deneyap kartta. Bu uygulamanın adı Yapay Zeka Tabanlı Kapalı Çevrim Güvenlik Sistemi. Şimdi size bunu göstereceğim. Mevcutta kutu içinden çıkan U S B kabloyu kullanarak bu şekilde takıyoruz. Ardından bir enerji kaynağına U S B kabloyu bağlayabiliriz. Deneyap kartımızın köşesindeki ledimiz yandı. Bu Deneyap kartımızın enerji aldığı anlamına geliyor. İnternet tarayıcısından yüz doksan iki yüz altmış sekiz dört bir yazacağız. Ardından gelen ekranda bir arayüz göreceğiz. Bu arayüzümüzde fotoğraf çek, görüntüyü başlat, yüz kaydet gibi butonlar görüyoruz. Buradan görüntüyü başlatı tıklıyoruz. Ardından sol tarafta çözünürlük, filtre, aynalama, ters döndürme, yüz tanıma, yüz tespiti gibi özellikleri var. İsterseniz bunları da deneyebilirsiniz. Anlık olarak istediğiniz bir noktada fotoğraf çekerek bilgisayarınızda kameramızın çektiği görüntüyü de kaydedebiliriz. Gördüğünüz gibi kamerayı hareket ettiğimde Şu an değiştiğini görebilirsiniz. Projelerinizde Deneyap kamerayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu videomuzda Deneyap kartın kutu açılışını yaptık. İçinden çıkan ürünleri gördük. Aynı zamanda ilk uygulamamız olan kapalı çevrim yapay zeka tabanlı güvenlik sistemini gerçekleştirdik.